Sizinleyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Geçen Juventus yaptığım tahmin tamamen yanlış oldu. Yalnız DOGECOİN bir Haziran'a kadar elinizde bulunsun. Sakın satmayın arkadaşlar. Düşüşlerinizi, düşüşlerini göz ardı edin. Satın alın. Bol bol Dogo satın alın arkadaşlar. Kaybetmezsiniz. Dogo satın alırsanız kazanırsınız arkadaşlar. Aynı zamanda BitTorrent yani B T T'de satın alın arkadaşlar bol miktarda. Çünkü B T T'de tavan yapacak. B T T yetmiş bandını görecek. B T T de yükselecek arkadaşlar. Holo da yükselecek. Hani burada en şu anda benim gözlem olan DOGECOİN arkadaşlar. DOGECOİN yüzde seksenlere kadar çıkacak. yüzde yüz yirmi beş de yapacak. Yalnız ben hani en çok söyledim yüzde altmış bandını görebilir. Ama bir Haziran'a kadar lütfen satmayın dogolarınızı. Yoksa çok bir şey kazanamazsınız arkadaşlar. <clears throat> Dün video paylaşamamıştım. Bir sağlık sorunlarım vardı. Birazcık analiz yapmak istedim. Bir de Juventus konusunda biraz yıkıldım arkadaşlar. Çünkü beni gerçekten gerçekten çok zorlamıştı. Ama şu anda görüyorum ki hani takiplerime bakıyorum ve tweetlere bakıyorum. Çıkan haberlere bakıyorum arkadaşlar. Ona göre benim tahminim Dogo yükselecek arkadaşlar. Dogo büyük bir yükseliş gösterecek. Şu anda da görüyorsunuz zaten ard arda çifter çifter yükselmeye devam ediyor. Dogo alıp Dogo'yu elinizde tutun. bir Haziran'a kadar elinizde bekletin arkadaşlar. Lütfen satmayın diyorum ben size. Ben iki bandındayken Dogo aldım dün. Şu anda üç kırklara gördü. Bu dört liralara kadar çıkacak bu ay. Yine düşecek. Tekrar yine çıkış yapacak. Düştüğü zaman alım yapın arkadaşlar. Ben size bunu tavsiye ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kanalıma abone olup bana destek olmanızı istiyorum arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet olun.